Ben de bir şairdim, gezdim cihanda. Yedim, içtim, giydim yalan dünyada. Yüz bin yıl yaşarsam olmaz ki fayda. Ben şimdi elveda kapısındayım. Kaç günlük ömrümü hiç bitmez sandım. Ben iki kapılı hana aldandım. Lokmamı zehirden zehire bandım. Ben şimdi elveda kapısındayım. Helaldan geçtim, haramdan içtim. Hakkın verdiğine ihanet ettim. En sonda beş metrelik bezi biçtim. Ben şimdi elveda kapısındayım. Kendirciyim yandım, sakın yanmayın. Bu dünyayı hiç bitmez diye sanmayın. Benim gibi faniye aldanmayın. Ben şimdi elveda kapısındayım. Ben şimdi elveda kapısındayım. Dert enkazıyım. Can ile canana döndü bu canım. İstemem cansız gelmesin canan. Can ile yanana bu arzu halim. Gelirsen can ile beklerim bana. Çaresizlik artık tak etti cana. Bekledim ben hayli umut uyana. Kader bizi uğratmadan hicrana. Gelirsen can ile beklerim bana. Çekemem ben artık, gam yükü oldum. Mecalim ve çarem gelmedi daha. Aramaktan oldum, dermansız kaldım. Gelirsen can ile beklerim bana. Kendircidir girdin bu can evime. Tarumar ettin ben dert enkazıyım. Sendeki sen devadır bu derdime. Gelirsen can ile beklerim bana. Gelirsen can ile beklerim bana.
Hicran. Dostum dost bağına girmek isterem. Bülbülüm gülüne ermek isterem. Ziyareti makbul görmesen gayrı, senin dallarında ölmek isterem. Hüsnü cemalini görmek isterem. Misku amberini saçman isterem. Sendeki sen ile hep divane oldum. Ben divane gezmek, coşmak isterim. Bendeki ben ile sana gelmişem. Sendeki sen ile gelmen isterem. Hicran sızdıran bu yaram üstüne, sendeki sen ile deva isterem. Kendirciyim girdim dostun bağına, kovulmak değil ben kalmak isterem. Izdırapla dolup taşan biriyim, sendeki sen ile yanmak isterem. Havar, havar. İçimde bir yangın beni kavurur. Azgın bir rüzgardır külüm savurur. Bu nasıl bir zaman vurur ha vurur. İçimdeki delidir havar havar. Gönlümde zelzele dünyam sarsıldı. Benim gönül binam çöktü yıkıldı. Enkazın altında boynum büküldü. İçimdeki delidir havar havar. Sevda fırtınası getirdi zora. Aşk ummanında gemim alabora. Korkarım cesedim sahile uğra. İçimdeki delidir havar havar. Kendircidir bağrım çorak bir toprak. Ne otlar yetişir ne de bir yaprak. Bir daha sevmek hayli de ırak. İçimdeki delidir havar havar.
Hava hava.
Hicranın fırtınası. Bazen çok düşünürüm dalarım öylesine. Mazinin her yaprağında sen. O kadar mazlum gördün ki beni. Sanki kalemim kırılmış, ipim yağlanmış. Yıllara seslendim hayli uzaklarda. Tutsak edilmiş iradem bir aşk alanında. Bir tebessüm sanki azat kararı öyle bildim. Kar yağan bu başıma bahar çiçeği olur.
Hicranın seline kapıldım, feryadım hayli. O kadar çırpındım ki mecalim bitti. Hicranın fırtınası, gam dalgaları azgınca, korkarım cesedim belkim de gelir sahile. İçimde bir zelzele, kıyamet eşiğinde, sanki cinler seyranda enkazımın üstünde. Yirmi yıl çabaladığım umutlar gölgesinde, umutlarım saklıymış feleğin heybesinde. Kendirci der takılmışım kaderin çark dişine, şaştım bu kaderime, düştüm berzah ötesine. İradem durdu feleğin nihayetsiz işine, tarumardır bu aklım yarın o son sözüne. Beş tabip. Kalbimin ağrısı hiç de dinmedi. Beş tabibe vardım derdim bilmedi. Doğduğumdan beri yüzüm gülmedi. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. İstemem ben yarsız gelen devranı. Kalbimin ağrısı okur fermanı. Yılda iki tane dini bayramı. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. Yar elinden içmek isterim zehri. Zalimlerin çekilmiyor ki kahrı. Dalgalandı yine gönlümün bahrı. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. Toros dağlarını ben yol eyledim. Yar havuzlu bahçededir beledim. Vardım ki yar gelin olmuş öğrendim. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. Dünyanın hali hep böyle mi gider? Benim yüküm niçin gam ile keder? Sevmek uğruna can olur mu heder? Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. Kendirciyim gönlüm daldı umana. Daldı hiç de gelmiyor ki amana. Destan olduk biz gelecek zamana. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun. Yaşamak buysa yar yazıklar olsun.